Bugün Skyblock oynuyoruz. Altımızdaki bloğu kırarak yeni bloklar elde ediyoruz. Direkt başlıyoruz. Yusuf, sen adayı mı genişleteceksin yoksa blok mu kırarsın? Hangisi? Blok kıracaksın sen. Onu elinle direkt kır. Çünkü başka bir şey yok. Sende toprak var mı? Kanka sende toprak var mı? Yok mu? Tamam. Ben direkt evet, kırma operasyonu. La ben de alayım. Ben alayım mı? Kanka sendekileri koy da sandığa, ben alayım. Ya da direkt bizim sandığa koy. Kanka bir şey daha söyleyeceğim. Şu, sendeki sandığı ya da eşyaları bunun içine koysana. Bizim sandığa koysana eşyaları. Tamam, ada güzel. Ben ağacı kırıyorum, tamam. Ada genişletme operasyonu. Ben buraya doğru büyüteceğim. Öldür öldür. Dikkatli ol, dikkatli. Aşağı düşecek, sakın vurma. Sen blok kır. Gitti mi? Gitti mi aşağı? Kanka biraz da buraya doğru büyütelim. Diğer taraf. Koyun. Koyun nerede? İnek esselamı okuyalım mı? Dur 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 dur. Geldi geldi, dur ben köşeye geçip vuracağım, sonra sen çak. Tamam. Tamam. Vallahi düşecek. Yok, düşmedi. Allah. Tebrik ediyorum. Neyse, ben adayı genişleteceğim. Mantar ineği sakın öldürme. Mantar ineği çıktı. İnek çıktı, inek çıktı. Aşağı attım. Çünkü mantar ineğini istedim.
Biterse de sonsuz yemek kaynağı var. Ve çok güzel bir şey çıktı sandıktan. Kanka ben sana bir şey koyuyorum sandığa, al. Kanka sandığa bir şey koydum sana göre. Kanka bir şey söyleyeceğim. Kanka ne yaptın kanka? Kanka aşağı düşecektim kanka. Biraz köşeye düşseydin kanka. Bak ben kırıyorum bunu. Şöyle. Böyle şöyle. Şuraya bir tane daha atayım. Hadi daha. Ha. Çok güzel. Düşme, düşme, düşme. Düşme güzel. Şimdi seni döveceğim. Düşme, düşme, düşme. Düşme. Hayır, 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 hayır. No. No.
Değil mi? Olmuyor. Böyle. Yani bir şey demiyorum. Eşyalarımı alma.
Kanka. Bir şey söyleyeceğim de sen odunları koysan sen de.
Eşyalarımı alma.
Tamam almam kanka. Şimdi sen bütün eşyalarını oraya koy da ben bir odun alsam senden. Odun aldım sadece. Bir de şunları alıyorum. Neden söyleyeyim? Eşyalarının hiçbirini almayacağım.
Lan niye alıyorsun?
Çünkü aynı yere koyayım ki fazlalık yapmasın kanka. Ne?
Tamam.
Kanka şu an ben odun geliştiriyorum. Sana bakacağım. Kanka sakın yapma öyle. Hayır düşersin. Ben denemiştim. Çok kötü düşmüştüm. Kanka ben ne dedim? Ah, beni dinleseydin işte kanka. Ama koyun. Bekle orada. Bir tane çevir. Tamam düşmedi. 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 Sakinsin. Kalk. Hayır hayır hayır. Mantar ineğini itersen döverim. Mantar ineği ver. Evet, koyunu aşağı attık. Çok güzel. Her şeyi aşağı atıyoruz. Kanka toprak varsa verir misin? Yok. Yok. Tamam.
6 kere 6 36. Dedemin bıyığı yolda kaldı. Nerede kaldı? Ana yolda. Hayır hayır, vurma vurma. Ona vurma. Ona vur. Vurma vurma vurma. Vur vur vur. Şaka şaka. Hayır vurma. Vur. Aa, çok güzel. Yine bir hayvan gitti. <laughs> Kanka ona vurma. O yemek kaynağı. Aa doğru, bir tanesini öldürebilirsin kanka. Ama canı az olanı. Kanka hemen öldür onu. Bunu öldürmeyelim. Büyüsün o. Aa, bunu öldürelim işte. Kanka kanka özür dilerim. Kanka kanka. Kanka bir ihtiyacın varsa verebilirim. Anlıyorum ki kanka, koyuyorum kendime. Kanka hiç meşale falan yok. Taş yok. Ne yapacağız? Aa, yanlış yere toprağı koydum. Ben hiçbir şey göremiyorum. Aa, burada o ağaç var sanıyorum. Tamam, ağaç varmış kanka. Beyazından değil. Meşale. Ha, bu da odun. Hayır hayır. Bunu kıracağım. Bir odunlardan soba olsa keşke güzel olurdu. Taş da yok zaten. Yeni şeye geçtiğimizde kanka şey gelecek, katman kayası. Kanka sen hiç şey verir misin? Toprak. Tamam. Ben buraya yeniden koyuyorum. Bütün her şeyimiz bu sandığa. Topraklar bende kalıyor tabii. Toprak neden bende kalıyor? Ben de bilmiyorum. Şaka şaka. Neden? Nedeni çünkü adayı genişleteceğim. Nedeni adayı genişleteceğim. Hiç gözükmüyor. Vallahi güneş de vurduğu için. Evet. Bu kadar. Bitti. Toprak bitti. Bak sen de çabuk büyü. Sen de çabuk büyü. İki tane. Tamam. Bu kadar büyüyor. Neyse ben bir dörtlük Dörtlüklerle dörtlüklerle dörtlük yapacağım sana. Şaka şaka. Malzeme yapacağım. Bir balta, iki kazma. Bu kadar. Çok güzel anlattım. Bu ne? Bu sanırım kazmaydı. Doğru. Kanka sen hayvanları temizleyebilirsin. Bayağı bir hayvan geldi. Dikkatli ol da düşürme. Ben bu baltayı niye yaptım ki? Doğru. Ne? Aa, baltamın gücü gitti. Ye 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 ye. Bana geliyor çünkü benim dibimde. Kanka bir tane normal inek, bir tane de şeyini öldürdüm. Evet. Sandıkta güzel şey yok. Yok çünkü gereksiz. Yani hayır. Ekim de boşa gidiyor. Diğerleri nerede? Şöyle bunları yerine alalım da. Hepsini koyalım. Bunu buraya. Buraya. Çok çimen böyle çok güzel laleler. İnek. Çekilir misin? Çok güzel. Yine bende bayağı bir toprak var. Kanka sende kaç toprak var? Kanka sende kaç toprak var? Toprağın varsa verebilirsin. Çünkü ben odayı genişleteceğim. Ha, tamam aldım ben. Şuraya doğru minik bir gelişim yapabiliriz.
Evet, böyle böyle. Evet, yanlış bloğumuzu anında koyuyoruz. Anında koyduk. Çok güzel. Ada daha da genişliyor, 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 genişliyor ve genişliyor. Çok güzel. Evet, bir de burası. Tamam, adamızı genişlettik. Şimdi ne yapacağız? Evet. Bir. Arkadan vur kanka. Evet. İşte bu. Çok güzel et manyağı olduk. Etlerimiz, koyunlarımız. Çok güzel. Kanka sen neler topladın? Bayağı bir şey toplamışsın burada durarak. Gelin şu topla. Dur, bu ne ya? Neyse toprak tamam. Bu koyunlar yesin ki onu. Kanka o toprağı kırma da koyunlar yesin büyüsün. Sonra hızlı keselim. Bu da bizden taktik. Böyle Skyblock videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bayağı güzel işler yapıyoruz. Çok iyi. Kanka bir baksana. Bir bak bana. Bak bana. Görüşürüz yap. Görüşürüz. Videomuz burada bitiyor.